Her şey çok güzel. Ortam çok güzel ama laylon, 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 laylon. İnsanoğlu buna bir türlü alışamadı gitti ya. Çöpünü doğaya atmakta bir numarayız. Buraya getirene kadar çöp kovalarının yanına koysanız onları alsalar olmaz mı? Yine laylon. Harfiyat. İşte bunlar da bize çok sıkıntı yaratıyor. Hayvanlar merak ediyor. İstemsizce de yiyorlar. Ondan sonra başımıza bela. Keçilerin dağa çıkması yasakmış. Yasak da. Ama aslında insanoğlunun dağa çıkması yasaklanmalı.